Başka bir yerdeyiz şu an. Ne dedin az önce? Olayı çözdüm dedin değil mi? Ha? Çözdün olayı. Onu böyle bana bir baştan anlat şimdi. Na- nasıl oluyor? Soyguncular geldi bankaya. Ee?
Şey, köstebek. Bankada köstebek varmış. Her şeyi şube müdür yardımcısı Oktay Kaplan planlamış olmalı. O ve Mahmut Doymaz, bir de Kaplan'ın erkek kardeşi Süslü Taci. Polisin Oktay'dan kuşkulanmaması için soygunculardan ağır bir dayak yemesi gerekiyordu. Ancak sonra işler karıştı. Güvenlik görevlisi Taci'yi vurdu. Adam yaralı olarak kaçmayı başardı. Birkaç saat sonra ölmüş olmalı. Ceset polisin eline geçerse kolayca teşhis edilecek ve Oktay Kaplan'ın soygunda parmağı olduğu ortaya çıkacaktı. Yani cesetten bir an önce kurtulmaları gerekiyordu. Bu define haritası falan değil. Oktay Kaplan'ın kardeşinin nereye gömüleceğini gösteriyor.
E on bin lira çıktı abi oradan, o ne peki?
E, onu siz sonradan bulasınız diye oraya koydu. Çünkü kardeşini gömecek vakti yoktu. Ufak bir çukur kazıp parayı içine koydu. Sizin on bin liraya da fit olacağınızı tahmin etti ve üzerine de kocaman bir çarpı işareti çaktı. On bini cebe indirip ayak altında dolaşmaktan vazgeçecektiniz ve tahmini de doğru çıktı.
Anladım ya. Peki şimdi ne yapacağız abi?